Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuna hoş geldiniz. Bugün P U B G Mobile'da çok güzel bir güncelleme geldi. Sizlerle bunu test edeceğiz arkadaşlar. Videomuza geçmeden ilk önce lütfen aşağıdan bir saniyenizi ayırarak kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hızlı bir geçiş yaptım çünkü çok heyecanlıyım. Bakalım neler gelmiş, ben de çok merak ediyorum. Sizlerle birlikte test edeceğiz. Hadi bakalım hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar şöyle güzel bir arka plan gelmiş. Yani güzel, tamam, arka plan çok güzel ama biraz daha böyle bir kaliteli olsaydı daha güzel olurdu. Ee, olsun. Bir de şöyle bir e, emoji gelmiş ama bu şöyle göstereyim size, hatta birazcık değişik ama. Ya şimdi nasıl diyeyim ben size, kız karakterinde daha çok güzel ama erkek karakterinde yani gördüğünüz gibi çok kötü arkadaşlar, aşırı kötü. Yani ben beğenmedim bunu. Ee, şimdi gelelim, bakın gelelim, arka planı gösterdik, e, emojiyi gösterdik. Şimdi arkadaşlar bakın şuradan moda tıkladık mı ne göreceksiniz bakın. Klasiğe geliyorum ve Erangel'da bir eğlence parkı göreceksiniz arkadaşlar. Bu eğlence parkı çok güzel. Nasıl desem, böyle bir e, bir şey alıyorsun, yani böyle bir yere bir şey atıyorsun, tamam mı? E, nerede adam var hepsini size gösteriyor. Nerede adam var, ne kadar adam var, her şeyi size gösteriyor. Ama ilk önce bunu göstermeden ilk önce sizlere daha daha çok güzel şey göstereceğim. O da ne biliyor musunuz? Yukarıyı görüyor musunuz? elli yedi elli sekiz F P S. Bu arkadaşlar ne biliyor musunuz? Şimdi ben size göstereyim. Hemen buradan ayarlara girelim. Ayarlara bastık. Bakın grafik ayarlara girdim mi ne göreceksin? Hadi bakalım. Ve girdim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada ne görüyorsunuz? Hemen altta doksan F P S, yani doksan F P S. Emülatöre doksan F P S geldi. Bilmiyorum mobilde var mı bunu bilmiyorum ama emülatörde doksan F P S geldi. Normalde hani siz dersiniz ki abi hani bende yok. Seninki o zaman kardeşim şöyledir. Belki bak az önce benimki de böyleydi. Ben dedim lan bende de yok. Bu ne lan böyle dedim. Bak benimki H D'deydi. Tamam ben bilmiyordum. Geldim hemen şunu akıcıya bir çevirdim. Bir baktım lan doksan F P S hadi be.
Abi var ya çok güzel doksan F P S akıcı. E, lobide de doksan F P S yapın arkadaşlar. Akıcı ve doksan F P S yapın. Ama e, siz diyeceksiniz abi benim niye doksan F P S olmuyor? Hemen oyunu yeniden başlat. Hemen gel bakalım bir doksan F P S'ini hemen göreceksin. Ben e, şu an yeniden başlatmayacağım. Benim doksan F P S arkadaşlar e, ekran kaydım. Şu an ben kayıt aldığım program e, P U B G Mobile'de F P S düşürtüyor. Onun için e, ben denemeyeceğim. Çünkü ben en fazla şöyle ekrana bir e, doksan F P S ya da seksen F, seksen doksan F P S görünüyor. Ben onu ekrana şöyle resim olarak gösteririm sizlere. Çünkü şu an e, alamıyorum doksan F P S'i. Çünkü e, ekran kaydım açık olduğu için doksan F P S'i alamıyorum. Tamam. Burası tamam değil mi? doksan F P S'i yaptın arkadaşlar. Onu da yaptın. O zaman her şeyi yaptın. Arka plan tamam. E, emojiyi gösterdim size. E, bir kar doksan sekiz gelmiş. Onu göstermeye gerek yok. Eğlence parkında da bir e, park var ama o Erangel'ın aynısı. Onu göstermeye gerek yok. O zaman biz hızlı bir şekilde buradan e, Erangel'a gidelim arkadaşlar. Sizler de hızlı bir şekilde aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri de kesinlikle açın arkadaşlar. Hızlı bir şekilde Erangel haritasına geçiş yapalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bir de sizlere şunu göstermek istiyorum. Diyelim ki daha uçağa binmediğinizde e, silah alabiliyorsunuz. Böyle silahlarla e, çatışabilirsiniz, ateş edebilirsiniz. Ama lobide, lobide e, silahınız olacak. Ondan sonra böyle silah alabilirsiniz. Ben şu an silahımı almadım. Gördüğünüz gibi şöyle e, silahınızla ateş ediyorlar bunlar. Çok güzel, çok güzel. Yapıyorsunuz işte. Evet arkadaşlar, şu an eğlence parkımıza geldik. Şöyle hemen size göstereyim. Şöyle eğlence parkına geldik Erangel'da. Şöyle kocaman yer. Hatta size var ya, şöyle bir, bir dakika şuradan ben mühimmatımı yapayım. Şimdi bana ateş ederler bunlar. Kim işi belli olmaz. Ben size şöyle arkadaşlar bir uzaktan göstereyim. Yani fazla bir şey yapmamışlar. Şöyle abi geç abi. Size şöyle uzaktan göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu an Erangel'dayız. Eğlence parkını gösteriyorum. Şöyle size uzaktan bir göstereyim dedim. Şöyle gördüğünüz gibi e, böyle bir eğlence parkı. Yani burada yani fazla bir şey yapmamışlar. Tek bir özellik var. Size şimdi onu göstereceğim. Şöyle inelim aşağıya. Ben size aşağıda hatta şöyle güzelce bir tanıtayım. Lan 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 ne oluyor? Hayır be, oraya inme be. Tamam, şöyle güzelce aşağı insin. Şimdi arkadaşlar bakın. Yani burada fazla bir şey koymamışlar. Ben şu sesleri bir kısayım. Bunlar şimdi çok ateş ediyor.
Şöyle kısayım. Daha rahat konuşayım. Ha. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi yani fazla bir şey yok yani. Şuraya geliyorsun şöyle. E, neredeydi o yer ya? Şöyle bu tarafa bir yere geliyorsun. E işte şurada müzik falan çalıyor. Onu göstermeye gerek yok zaten. Bende olmuyor. Ara sıra şurada arkadaşlar şöyle takılı kalıyor. Çıkmıyorsunuz. Onu şimdiden göstermeyeyim. Siz yaparsınız. E, gördüğünüz gibi zaten şöyle üçüncü yıl e, dönümü diyor. P U B G Mobile güncelleme. Bak en iyi, bak en iyi tek burada şu ekran güzel olmuş, o kadar yani. Yani burada fazla böyle bir şey yok yani. Ama sizlere tek şunu gösterebilirim. Diyelim ee, bakın karşı tarafta düşman var. Hemen abi açıyorsun. Bak şurada şöyle bir e, sağda şöyle bir simge var, yuvarlak. Tıklıyorsun. E, elinde şöyle bir sis bombası gibi ya da bir el bombası gibi bir şey veriyor. Bunu yere attın mı ne kadar nerede adam varsa hile gibi onları görebilirsiniz. Bakın şu an attı. Şu an arıyor adam var mı yok mu. Bak oradakilerini daha görmedi. Şimdi görecek. Bir daha şey yaptı. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Bakın bakın bakın. Bakın hemen orada adam var diyor. Bak. Böyle kırmızı oluyorlar. Yanlarına yaklaşın, bakın kırmızı oluyorlar. Hile gibi adamları e, öldürebilirsiniz. O adamlar sizi e, sizi de görebiliyor ama sizler hani e, daha çabuk şey yaparsanız o adamları alırsınız. Bakın hemen zaten gördüğünüz gibi direkt şey yapıldı. yirmi altı saniyedir böyle yapabilir ama çok güzel. Bu da arkadaşlar bak şu da diyelim ki e, düşmanlar size ateş ediyor. Bunu böyle kuruyorsun. Bu da e, başka bir şey. Bunu kuruyorsun arkadaşlar. Mermi e, fazla içeriye geçmiyor. Yani mermi içeri fazla geçmiyor. Sizi koruyor. Ama şunun şöyle bir özelliği var. Diyelim ki şuna ben ateş edeyim. Lan düş. Dur, nasıl düşüyordu bu? Allah Allah. Ben şöyle şuna bir tane vuruyordum, düşüyordu ya. Şimdi düşmedi ya. Yani arkadaşlar benim göstereceğim şeyler bu yani. Burada fazla bir şey yok ki. Yani en fazla şu var. Bak şu var. Bak şu çok güzel. Eski. Biraz oyun çok kastı. Ne oldu ya böyle? Eski eğlence parkında hatta vardı bu. Bunu bilenler bilir. Ee, böyle uçuyorsun işte. Az önce uçtum. Yani fazla bir şey yok arkadaşlar. Yani şu, şu en önemli şey işte bu. Bak şunu böyle yere atarsın. Baktın takım arkadaşları nerede? Hepsini teker teker sana gösteriyor. Takım arkadaşları diyor. Bak şurada diyor ki iki kişi var. Görüyor musun? Bak yanlarına yaklaşıyorum. Diyor ki şu, şu tarafta iki kişi var. Hemen şöyle saklanırsın. Adam burada taraya direkt tararsın. Bak görüyor musun? Böyle kırmızı işarette zaten yanıyor. Ee, bir de arkadaşlar diyelim ki hani e, o özellik de sizde yok. Ama e, siz buradasınız. Burada olduğunuzda arkadaşlar şöyle bir e, alarm gibi bir şey ötüyor. Diyor ki dikkat diyor, yani bu bölgede düşmanlar var. Dikkat et diyor buraya. Böyle ötüyor, böyle alarm diye öt-, alarm gibi bir ses bir şey ötüyor arkadaşlar. Hemen şu e, içecek var ya, hemen onun altında böyle ötüyor, ötmeye başlıyor. Diyor burada e, düşmanlar var, dikkat et. Bak takım arkadaşım bayılttı. Bak bak delireceğim ya.
Bak ben size en son göstereceğim ama ben bir şu şu video bitsin direkt var ya, direkt tavalayacağım tavalayacağım bunları. Bak kaldır. Bir video bitsin bunları var ya, elimde bir tava olsa var ya direkt tavalayacağım ya. O ikisini var ya, ikisini alacağım. Şimdi ben size göstereceğim hani bak. E, mesela şimdi gerçekçi savaşacağım. Hemen şurada bir loot yapayım. Zaten arkadaşlar fazla fazla bir şey yok yani, bu yani olay bu. Ben hemen şurada bir lootumu yapayım. Bunlara var ya, şunlar görsün görsün. Bunları alacağım alacağım. Böyle. Abi bak ne yapıyorlar, bak bak bak. Hainlere bak ya. Bak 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 yine Gökmen'e bayılttılar ya. Lan bu kask beni alırlar ki, seviye kaç? Dur dur. Bakayım bunda ne var? Hadi be. Her şeyi almışlar ya. Hadi alana alana. Hadi alana, ben ik- ikinci öbür öbür tarafta deneyeceğim, öbür tarafta. Koş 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 koş.
Al amına koyayım ya.
Abi araba yok mu? Oo çok uzakta.
Uç- Uçmamız lazım burada. Uçma yok mu?
Aa uçma var, uçma var.
Burada var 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 oğlum var.
Gökmen.
Ender uçma nerede?
Yat aşağı.
Galiba.
Bir dakika. Bir dakika. Bakalım neredeymiş. Hadi göster. Lan göster şu adamı. Hadi. Ha burada. Ya hadi be. Lan ha hain seni ya. Oğlum sayılmaz lan, ben daha videodaydım oğlum. Niye beni öldürüyorsun? Ya nasıl göstermiyor ya? Ulan Enver var ya. Neyse güzel geçti neyse. Bak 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 önde. Biz kill alamadık ya. Tamam olsun. Evet arkadaşlar, e, videomuz buraya kadardı. Bir de lobide şu hareketi yapıyor işte. Yani bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, bir dahaki P U B G Mobile videosunda görüşmek üzere. Fazla zaten güncelleme yani fazla tek şu özellik olmasa var ya, o eğlence parkı hiçbir şeye yaramaz zaten. Boş bir eğlence parkı o kadar. Tek loot'u biraz sağlam o kadar arkadaşlar yani. Ee, neyse beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hepinizi yorumlara bekliyorum. Kanalıma da abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hemen üstten de e, diğer videolara gidebilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.